Hepinize merhaba arkadaşlar. Karşıma şu anda bir hile geldi. Sizlere de bunu göstermek istiyorum. Zaten son zamanlarda herkesin bildiği bir popüler bir hile. Şu anda zaten iki kişi kullanıyor diye biliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bahseden direkt biliyoruz yani. Diyecek fazla bir şey yok yani. Oyunun sesi gelmiyor bu arada ya. Niye gelmiyor oyunun sesi? Video açtığım gibi oyunun sesi gelmemeye başladı. Normalde geliyordu. Dragunov'la arkadaşlar iki tane vuruyor yani, fazla değil yani, iki tane vuruyor. Diyecek bir şey yok, bahseden bahsediyoruz. <laughs> Eğileyim belki vuramaz falan. <laughs> Yani sanmıyorum ama görmüş olduğunuz gibi. Yani arkadaşlar yani bu hile zaten hiçbir zaman bitmemişti. Hani bitmişti filanlar filanlar diyenler vardı. Bu hile hiçbir zaman bitmemişti zaten. Hep devam ediyordu. Aynı şekilde vardı yani. Ve bunlar son bulmaz yani arkadaşlar, emin olabilirsiniz ki. Diyecek fazla bir şey bulamıyorum zaten. Yani neyse. <laughs>